Öncelikle belirtmek istiyorum. Sayın Başkanımız yönetimiyle beraber Adalet Bakanlığımızı ziyaret ettiğinde faaliyetlerinden bahsetmişlerdi. Yeşilay'ın çalışmalarından bahsetmişlerdi. Yeşilay'ımız bir asırdan bu yana özellikle bağımlılıkla mücadeleyle ilgili çok önemli çalışmaları yapan bir gönüllü kuruluşumuz, kamu yararına çalışan bir derneğimiz ve bunu başarıyla bugünlere kadar getirdi. Ve son yıllarda da özellikle bağımlılıkla başta uyuşturucu, alkol ve özellikle teknoloji bağımlılığı, kumar bağımlılığı, tüm bunlarla topyekün bir mücadele içerisinde ve bu anlamda da çok profesyonelce bir çalışma gerçekleştiriyor. Başkanımız bakanlığımızı ziyaret ettiğinde de bu çalışmaları bizlerle paylaştığında Yeşilay'ın bu anlamda neleri başardığını da görmekten mutlu olduk. Tabii bizler de özellikle Adalet Bakanlığı olarak uyuşturucuyla mücadele, bağımlılıkla mücadele ile ilgili olarak Bağımlılıkla Mücadele Yüksek Kurulu'nda 11 bakan var. Bunlardan biri de Adalet Bakanlığı. Bu konuda bakanlığımıza düşen görevler var. Strateji belgelerinde, bu konuda yayımlanmış belgelerde yer alan hedeflerde bakanlığa düşen görevleri de biz hayata geçirmenin çabası içerisindeyiz. Özellikle cezaevlerimizde neredeyse her üç kişiden birisi uyuşturucu suçlarından ceza alan kişiler ve denetimli serbestlik kapsamında olan kişiler de çoğunlukta. Toplumumuz için önemli bir tehlike. Bu tehlikeyi bertaraf etmek için topyekün mücadele etmek gerekiyor. Burada sadece ailelerin tek başına mücadele etmesi mümkün değil. Devletin bir kurumunun da tek başına mücadele etmesi çok zor. Yeşilay'ın da tek başına mücadele etmesi mümkün değil. Dolayısıyla koordineli, birlikte bir çalışma gerektiriyor. Ailelerle, bağımlılık mağduru kişilerle birlikte ve devletin ilgili kurumlarıyla topyekün multidisipliner bir çalışma gerçekleştirmek gerekiyor. Bu kapsamda da Yeşilay'ımızın ilgili bakanlarımız, bakanlıklarımız ve kurumlarımızla önemli protokolleri oldu bugüne kadar. Şimdi bir eksikliği gideriyoruz burada. Adalet Bakanlığı'yla yapılan protokol de çok önemli. Çünkü uyuşturucu suçlarının Bir yaptırıma tabi tutulması, cezalandırılması bu suçu önlemede ya da bağımlılığı ortadan kaldırmada yeterli olmadığını hep beraber görüyoruz. Özellikle son yıllarda uyuşturucu suçlarına yönelik cezalar artırıldı. 30 yıla varan cezalar var. Hatta artırım sebebiyle beraber baktığınız zaman 2 yıldan başlayarak 40 yıla kadar ceza veriyoruz. Kullanana ayrı ceza, imal edene, ihraç edene, satana farklı farklı cezalar. Bunları okul çevresinde ya da çocuklara yönelik bir satış söz konusu olduğunda daha da yüksek cezalar. Bunları ceza kanunumuzda düzenleyerek hayata geçirmiştik. Tabii infaz sisteminde de diğer suçlarda koşullu salıverme 1/2'dir. Ama uyuşturucu suçlarında özellikle bu konudaki hassasiyet nedeniyle 4'te 3'tür infazı. Hem infazda hem ceza mevzuatımızda bu derece ağır yaptırımlar olmasına rağmen hem dünyada hem ülkemizde uyuşturucu suçları özellikle giderek artmaya ve toplumu, insan sağlığını, geleceğimizi tehdit etmeye devam ediyor. Dolayısıyla geleceğimizin zehirlenmemesi lazım, gençliğimizin kaybolmaması lazım. Bu anlamda topyekün büyük bir mücadele içerisinde olmalıyız. Sayın Cumhurbaşkanımız da bu konuda çok hassas. Yeşilay'ımıza özellikle bu konuda verdiği destekler ortada. Yine kurumlarımıza hemen hemen birçok kabine toplantımızda bu konu gündeme geliyor. Çocuklarımızı, gençlerimizi özellikle bu tür zararlı alışkanlıklardan korumak için yapacağımız çalışmaları sürekli değerlendiriyoruz. Adalet Bakanlığı olarak tabii ki bizim görev alanımıza düşen kısmı uyuşturucu kullanan ya da bunun ticaretini yapan kişiler tespit edildiğinde, ihbar edildiğinde bunun soruşturmasını yapmak, bunun soruşturmasını etkin bir şekilde gerçekleştirdikten sonra da yargılama sürecinde hak ettiği bir ceza varsa bunun ceza infaz sistemi içerisinde cezasının çekmesine yönelik bir sürecin başlaması söz konusu. Tabii bu ceza çekme sürecinin tedaviye yönelik, rehabilitasyona yönelik olmadığı müddetçe bu suçları önlemek, cezaevinde cezası bittikten sonra, infazı tamamlandıktan sonra topluma karıştığında yeniden aynı suçu işliyorsa o ıslah amacı, ceza adaletinin infazdaki ıslah amacının gerçekleşmemiş olduğunu görüyoruz. O nedenle hem denetimli serbestlik süresi içerisinde cezaevine girmeden önce O yükümlüyle ilgili yapılabilecekler var. Onların tedavisine yönelik, onların bir daha o suçu işlememesi, kullanıcı olmamasına yönelik alınacak tedbirler var. Cezaevine girdikten sonra da cezaevi süresi içerisinde onu o uyuşturucudan uzaklaştıracak tedbirleri almak önemli. Bu konuda da özellikle denetimli serbestlik kapsamında olan kişilerle ilgili olarak Yeşilay'la işbirliğimiz var. Onlardan büyük destek görüyoruz. Özellikle ilk kez uyuşturucu kullanan ama ikinci kez kullanırsa hapse girecek. Dolayısıyla onların hapse girmemesini önlemeye yönelik, onları uyuşturucudan uzaklaştırmaya yönelik çalışmalarımız var. Bunu devletimizin ilgili müdürlükleriyle, Aile, Gençlik Spor ve Sağlık Bakanlığımızla yaptığımız çalışmalar ve diğer yandan Yeşilay'ın da destekleriyle özellikle denetimli serbestlik kapsamındaki yükümlülerin bir daha o suçu işlememesiyle ilgili tedbirlerimizi devam ettiriyoruz. Tabii ki cezaevine girildiği andan itibaren de cezaevinde de onların tedavisine, iyileştirilmesine yönelik çalışmalar Bağımlılıkla Yüksek Kurulu'nun strateji belgelerinde hedef olarak konulmuştu. O da buna yönelik cezaevlerinin oluşturulması. Bu konuda da pilot uygulamaya başladık. Şu anda Adana'da ilk uygulamaya başladık. 98 hükümlü şu anda Adana'da sadece uyuşturucu suçlularının barındırıldığı cezaevi olarak faaliyetine başladı. Orada uzmanlar eşliğinde onların tedavilerine yönelik çalışmalar yapılıyor. Aynı zamanda Bakırköy Kadın Kapalı Cezaevinde de aynı çalışmayı yapıyoruz. Sadece uyuşturucu suçlularına hasrettiğimiz cezaevleri bunlar ve onların orada tedavileri de yapılmaya devam edecek. Üçüncüyü de Bolu'da planlıyoruz. Bunlar pilot uygulamalarımız. Bunları bütün ülke geneline önümüzdeki 5 yıllık bir plan dahilinde 106 cezaevi planladık. 106 cezaevinde bunları peyderpey hızlı bir şekilde cezaevlerimizin bir kısmını sadece uyuşturucu suçlarına hasrederek burada uzmanlar eşliğinde gerek Sağlık Bakanlığımızdan gerek Aile Bakanlığımızdan ve en önemlisi de sivil toplum kuruluşu ve kamuya yararlı dernek statüsünde Yeşilay'ımızın uzmanlarından yararlanarak bu cezaevlerimizde uyuşturucu suçlularının rehabilitasyonuna yönelik çalışmaları sürdüreceğiz. Bu konuya önem veriyoruz. Özellikle Çocuklarımızı, geleceğimizi, gençlerimizi tehdit eden, geleceğimizi karartan, zehirleyen bu illetten ülkemizi kurtarmanın gayreti içerisindeyiz. Bu kapsamda bugün Yeşilay'dayız. Hem bir iade-i ziyaret olmuş oldu hem de bunu sadece bir ziyaret değil, bunu icraata dönüştüren bir noktaya da taşıyalım dedik. Bir protokol yapalım, birlikte yapacaklarımızı kararlaştıralım ve çok güzel bir şekilde arkadaşlar hazırladılar ve o protokol çerçevesi içerisinde sadece protokolde kalmayacak, başlattığımız protokol yapmadan önce başlattığımız çalışmaları daha da derinleştirerek, artırarak, çalışmalarımızı sürdürerek inşallah geleceğimize yönelik çok güzel bir çalışmaya da imza atmış olacağız. Ben tekrar Yeşilay Başkanımıza huzurlarınızda yöneticileriyle beraber çok çok teşekkür ediyorum. Emeği geçen arkadaşlarımıza, bakanlık yetkili arkadaşlarımıza çok çok teşekkür ediyorum. Ülkemiz için faydalı olmasını, milletimiz için faydalı olmasını diliyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun. Evet. Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık.
Evet. Şu taraf değil mi?